Arkadaşlar selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere benim de zaman zaman kafamı karıştırmış olan lock dosyalarının ne işe yaradığını göstereceğim. Anlatacağım daha doğrusu. Genelde biliyorsunuz e, package manager'larda lock dosyaları bulunur. Direkt ben package.json üzerinden örneklendireceğim bunu ama siz kullandığınız herhangi bir yapıda yapı için bunu herhangi bir framework, herhangi bir dilin paket yönetim aracı için bunu kullana düşünebilirsiniz. Çünkü temelde hepsi aynı prensipleri baz alıyor. Şöyle hemen hızlıca geçeyim. Şu an önümde gördüğünüz ekranda zaten bir tane e, YouTube için hazırlamış olduğum Node.js projesi var. E, N P M içerisinde N P M şey node init, N P M init ile e, bir Node.js projesi olduğunu, N P M projesi olduğunu belirttim zaten, oluşturdum. Şimdi burada ben diğer dosyaları dikkatinizi çekmeden bir tane bağımlılık yüklemek istiyorum. Zaten şurada birkaç tane varmış denediklerim. N P M install hmm, Ant Design paketini yükleyeceğim ben. Şimdi ben Ant Design bir tane e, React için kullanılan bir U I kütüphanesi, bize güzel araçlar sunan, güzel komponentler sunan bir paket. Şimdi onu yüklerken bakalım neler olacak. Evet, şimdi burada fark ettiyseniz beş nokta yirmi bir nokta beş sürümünü yükledi. Yani bu aslında var olan en güncel sürüm demek oluyor. beş nokta yirmi bir nokta beş sürümünü kurduğundan sonra bak fark ettiyseniz burada bir tane işaret de geldi. Bunu eğer duymadıysanız daha önce caret diye geçer. Bu caret işareti sayesinde biz şunu belirtiyoruz. Bir install işlemi olduğunda, bu package JSON'da, bu yapıda olduğunda beş nokta yirmi bir nokta beş versiyonuna kadar olan, yani şöyle burada semantik versioning'den bahsedeyim biraz hemen hızlıca konuda almadan. üç aşamalı fark ettiyseniz en sol, en sağdaki patch güncellemeleri, ortadaki minör değişiklikler, en baştaki de majör değişiklikler. Majör değişiklik bir önceki sürüm etki, bir önceki sürümle arasında büyük uyuşmazlıklar olup çalışmayı engelleyebilecek önemli değişiklikleri içerir. Minör, majör, e, daha çok, e, iyi, çok fazla büyük geliştirme içermeyen ama, e, güzel değişiklikleri, anlamlı değişiklikleri içeren değişiklikleri diyoruz. En sağdaki de bug fix, yani patch dediğimiz tarafta bug fix ve benzeri çok ufak değişiklikleri içeren, e, güncellemeleri, versiyon, versiyoninglere, versiyonlama işlemleri diyoruz. Bu tilde, e, pardon, caret işareti de sembolü de şu anlama geliyor. Bir bunu install ettiğinde halihazırda var olan en güncel, e, en güncel diyeyim, çok özür dilerim, biraz takıldım. E, gecenin azizliğiyle şöyle diyeyim. E, halihazırda var olan bunun, e, bu Ant Design paketinin veya ilgili paketin paylaşılmış olan ilgili minörlerden, yani minör veya majörden en son versiyonu sen yükleyebil. Yani alabileceğinin en iyisini al demek oluyor. Bu şu demek oluyor. Örnek veriyorum beş yirmi bir beş olarak Ben şunu bunu yükledim. GitHub'a attım, Git'e attım. Bir arkadaşım bunu indirdi, çalışma arkadaşım. Bu indirip install ettiğinde beş yirmi bir şu an beş yirmi bir beş en available, yani en son sürüm e, şu anda müsait olan. Ama o anda diyelim ki otuz nokta sıfır geldi. Onu indirecektir. Halbuki ama fark ettiyseniz package nokta json'da bir değişiklik olmuyor. Peki nasıl bu işle, bu işlemi nasıl handle ediliyor? Madem burada gözükmüyor bu değişiklik, şurada gözüküyor. Hemen size bir göstereyim. Burada fark ettiyseniz bakın benim paketim beş yirmi bir beş olarak benim package nokta json dosyama yüklenmiş. Package lock, lock nokta json dosyama. Ben bunu şu şekilde beş sıfır beş sürümünü yükleyecek şekilde ayarlarsam ve node modules'ümü silersem başındaki işaret caret işareti sayesinde birazdan ne olduğunu göreceksiniz. Şimdi package lock nokta json dosyamı da siliyorum. Tekrardan npm install ant design diyorum. Pa, o, çok pardon, çok pardon. Bu son sürüm yükleyecektir. Ben e, bu projeyi Git'ten almış, pull etmiş biri olarak, hiç node module şu an yüklememiş biri olarak düşünelim kendi, kendimizi. Npm install diyoruz. Bakalım ne olacak. Şu an Git repomuzda bu beş sıfır sıfır sürümüyle işaretlenmiş bu paket. Ama başındaki dediğim gibi caret işareti, caret işareti sayesinde halihazırda müsait olan, paylaşılmış olan kararlı sürümlerden majör ve minör değişikliklerinin her birini alıp bana yükler. Ben burada hala fark ettiyseniz beş sıfır sıfır görüyorum. Şimdi benim dosyam indi. Paketlerim indi, bağımlılıklarım. Ben package lock nokta json'a geldiğimde aslında gördüğünüz gibi beş yirmi bir beş sürümünün aslında sadece indiğini görüyoruz. Buradaki gördüğümüz beş sıfır sıfır değil. İşte burada lock, lock dosyasının önemi burada devreye giriyor. Ben diyelim ki lock dosyası kullanmadım. beş sıfır sıfır sürümünü kullanmaya çalışıyordum. E, versiyon e, kullanacağım daha doğrusu. Ben buradan npm install yaptığım zaman bana beş yirmi bir kurabilir. Başka bir çalışma arkadaşım çalıştığında yaparken ona beş kırkı, beş elliyi belki kurabilir. Bu tamamen o anki çıkılan paketin durumuna bağlı. E biliyorsunuz bunlar da open source açık kaynak projeler, paketler sürekli üzerlerine geliştirmeler geliyor. İşte burada çalışma arkadaşlarımız arasında uyuşmazlık olmasın diye lock nokta json devreye giriyor. Lock nokta json sayesinde ben ne yaparsam yapayım, şöyle diyeyim size. Sildim node modules'ümü.
Package lock JSON dosyamı da e, pardon, silmedim. N P M install dediğimde yine bana gidip beş yirmi bir beşi kuracak. Direkt buraya bakacak. Hiç package JSON'ı sallamayacak. Peki bunu sallamadığını nasıl e, göstereceğim? Çok sağlıklı bir örnek olmadı. Şundan dolayı package JSON üzerinde bir tane minör, e, minör değişiklik yapmam lazımdı. Şöyle yapalım. Ben node modules'ü delete edeyim. Şimdi bakın, e, package JSON dosyam, lock dosyam var benim. Öyle varsayıyoruz. Var zaten daha doğrusu. Göstermek istediğim örnek şuydu aslında. Bakın, package JSON dosyamda, package lock JSON dosyamda beş yirmi bir beş varken ben bir tane minör değişiklik yapacağım. beş nokta on sürümünü kullandığımı farz edelim. Ben hatta şu varmış müsait olan. beş nokta on nokta üç sürümünü kullandığımı düşünüyoruz. Yani kullanmak istediğimi düşünüyoruz. Ama halihazırda package lock JSON'ım beş yirmi bir beşe işaret ediyor. Ben N P M install dediğimde bakalım ne olacak. beş on üç yükleyecek mi? Şimdi burada böyle gözükmesinin burada hiçbir önemi yok. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi lock dosyama geliyorum. Bakın, beş yirmi bir beşi yükledi yine. Ben bunu GitHub'a attığım zaman package lock JSON dosyamı da diğer arkadaşım, diğer çalışma arkadaşım veya herhangi biri bunu aldığı zaman, bu pull ettiği zaman benim projemi burada beş on üç yazmasının veya beş sıfır sıfır yazmasının hiçbir önemi yok. Otomatik olarak da e, biliyorsunuz hani şey e, biz burada caret kullandığımız için bir üst versiyonu, yani en müsait e, majör şey minörden itibaren en müsait versiyonu aldığı için bizim yararımızı düşünüyor aslında. Hataların giderildiğini düşünüyor ama takım arkadaşlarımız arasında uyuşmazlık olmamasını sağlıyor. Ama mesela biz bunu lock dosyasını silebiliriz. Herkes her zaman en güncelini yüklesin diye. Ama bizim kestiremeyeceğimiz durumlar olabilir. O yüzden bu hataları önlemek amaçlı lock dosyaları kullanılmasında fayda var. Herkesin eşit kullanmasını sağlar. Ee, çalışma arkadaşlar arasında. Eğer bir güncelleme yapılacaksa zaten lock dosyası silinip lock dosyası üzerinden bir e, yeni indirme yapılır. Bu atılır Git'e ve diğer çalışma arkadaşlarının bunu alması istenilir. E, burada peki e, bahsetmem gereken bir konu var mı diye bahsedeyim. Bir de bunun farklı bir işareti olan var? Tilde diye. Tilde da sadece fark et, söylediğim gibi minörden itibaren patch'e kadardı. E, tilde işareti de sadece patch güncellemelerini yapar. Müsait olan en muhtemel şey, en müsait olan e, patch'li versiyon atar. Fark et, bakın burada var mesela. Bu alt bağımlılık Color Picker paketi Ant kullandığı. Altta tilde işaretiyle belirtmiş ve sıfır bir demiş. Bu buradaki minör değişikliklerinin en yüksek olanını almaz asla ama buradakini alır. Yani burada birden itibaren isterse yüz olsun. Yani bug fix'li olan her şeyi al demek oluyor bu. Genelde, genelde de zaten böyle kullanılır. Dümdüz kullanılması faydalı değil. Çünkü bug fix yapılan paket, e, bug fix, bug fix yapılmış olan versiyonlarda kullanamamış oluyoruz bu şey bu, bu yüzden. E, bir de şunu anlatayım. Ben hiç indirdim, N P M install yaptım.
Ama hiç şeyi değiştirmiyorum. Ne derler? Ee, bu package JSON'ı fark ettiyseniz şurada yaptığım işte yirmi otuz falan değişikliklerini package lock JSON umursamadı. Ama ben majör bir değişiklik yaparsam, yani diğer versiyonları etkileyici. Bu tabii olmayan bir şey. Bir saniye. Ben peki dört nokta sıfır nokta sıfır sürümüne geçersem ne olacak? Ben bu takdirde npm install dediğimde bakalım package.json dosyam nasıl davranıyor. Package lock JSON dosyam pardon. Daha demin dediğim gibi bu işaret, caret işareti minör ve patch güncellemelerine, değişikliklerini e, en yüksek seviye yapmaya yarıyor. Tilde işareti sadece patch güncellemelerini ama bu daha demin şimdi yaptığım yani major değişiklik package lock JSON olmasına rağmen package lock JSON'ı değiştirici bir durumdur. Bakın beş yirmi bir beş diyor şu an. O güncellenecek. Birazdan indirmesi bittiği zaman. Bakın bir güncelleme oldu burada. Bakalım ne olmuş. Ant Design'e gelelim. Bakın ben dört dedim mesela. Bakın yine o şeyin de örneğini görmüş olduk. Bu güzel oldu. Ben dört dedim. dört sürümüne geçtim. Çünkü majör bir değişiklik yaptım. Ama tilde var yine. dördün en sağlıklı olan minör ve majör versiyonu güncel versiyona geçmiş oldu. Arkadaşlar bu kadar. Genel anlamıyla e, bu şekilde kullanılıyor. Bu amaçla kullanılıyor. Package lock JSON veya diğer lock JSON'lar bu sürümler arasında her her user'ın, yani her developer'ın aynı ortak paketleri kullanmasına olanak sağlıyor. O yüzden zaten şöyle diyeyim, lock dosyaları yine e, özet olarak majör değişikliklerde değişiyor. Bakın bu, burada burada bununla bir e, mutabık kalalım ama minör versiyonlarda ve patch değişikliklerinde lock JSON değişmiyor. Herkesinkini eşit seviyede kullanması, kullanmanızı sağlıyor. Bu da olası hataların önlenmesine olanak sağlıyor diyelim. Ee, benden bu kadar bu videoluk. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda zaten Yarn, P N P M ve N P M'in farklılıklarını ve P N P M'in neden daha sağlıklı, neden daha kullanılması gerektiğini anlattığım bir video çekeceğim. O videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Yazılımda kalın.